Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Karbon kimyasına giriş ünitesinde sıradaki konumuz Lewis formülü. Elementin son katmanında yer alan elektron sayısına değerlik elektron sayısı denir. Bunu biliyoruz zaten. Örneğin oksijende atom numarası 8 doğal olarak nötralde 8 tane elektronu var. Bu 8 elektronu enerji seviyelerine dağıttığımız zaman 2'ye 6 olduğunu görüyoruz. Son enerji seviyesindeki elektron sayısı da değerlik elektron sayısıydı. Yani oksijen için bu sayı 6 oluyor arkadaşlar. Bu sayı kadar element sembolünün etrafına konulan noktalarla gösterilen yapıya Lewis yapısı veya formüle Lewis formülü denir. Örneğin oksijende ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her yöne birer tane, eğer hala elektron varsa elimde yönlerdeki elektronları çiftleyecek şekilde noktalar yerleştirilir. Oksijende görünüm bu oldu. Sonra bu noktalara verilen isimler var. Mesela tekli olan noktalar bağ oluşumuna katılacak elektronları sembolize eder arkadaşlar. Çiftli olan elektronlar ise bağ oluşumuna katılmayan, ortaklanmamış elektronları temsil eder. Artık bunlar bağ yapımına katılmayacak. Tekli olan ne kadar nokta varsa onlar bağ yapımına katılacak olan elektronları sembolize ediyor. Karbona bakalım. Değerlik elektron sayısı 4. O zaman her yöne birer nokta koyacağız. Bu da onun bağ yapımına katılacak 4 tane elektronu olduğunu gösterir. Yani 4 tane bağ yapacak karbon. Bakın yine söylüyoruz. Karbon 4 bağ yapar. Peki azot örneğine bir bakalım. Azotun 7 tane elektronu varmış. Lewis yapısını çiziniz diyor. Bir bakalım. Azot 7. O zaman değerlik elektron sayısına bakacak olursak 2'ye 5'ten 5 tane değerlik elektron sayısı var. Azot sembolünün etrafına 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta koyduk. Burada bağ yapımına katılan ve katılmayan elektronları gösteriniz diyor. Kimler tek tek gösteriliyorsa, yani çiftlenmemişse onlar bağ yapılacak ya da bağ yapımına katılacak elektronları gösterir. Çiftli olanlar ise bağ yapımına katılmayanları, bağ yapımına katılmayanları veya ortaklanmamış elektronları gösterir. O zaman azot kaç bağ yapacakmış? 3 bağ yapacakmış arkadaşlar. Bu şekilde yorumluyoruz Lewis formülünü.
Flora bakalım. Florda ise 2'ye 7 değerlik elektron sayısı 7. O zaman her bir florun etrafında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane nokta koyduk. 2 tane flor varsa ortada bu adamların birer tane elektronu var bağ yapımına katılacak olan. O zaman kovalent bağı düşünün arkadaşlar. Her ikisi de birer elektronunu ortaya koyar, ortaklaşa kullanır. Böylece her ikisi de oktete bağlanmış olur. Her iki noktadan bir ya da her iki elektrondan bir bağ oluşuyordu arkadaşlar. O zaman bu bağ yapımına katılacak elektronlarla beraber bir bağ kurulduğunu gösterir. Çizgi bağ formülü de bu şekilde arkadaşlar. Peki oksijenle azottan kurulacak olan moleküllere bakalım. Yine O2 ve N2 için. Bir bakalım, oksijen 8 yani 2'ye 6. O zaman değerlik elektron sayısı 6. Peki oksijeni nasıl gösteriyoruz o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oksijenin bağ yapımına katılacak 2 tane elektronu var. Yani 2 bağ yapar. Peki 2 tane oksijen varsa etrafta o zaman ikişer elektronunu bağ yapmak için ortaya koyacak. Bu birinci oksijen, bu da ikinci oksijen. Bağ yapımına katılacak iki elektronunu yan yana yani birlikte kullanacakları için ortaya koyarlar. Her bir yöne birer tane değil de birlikte kullanacakları için ortaya. Peki kesişim kümesi yaptığımızda şöyle 2, 4, 6, 8 bu oksijen oktete vardı. Yine aynı şekilde 2, 4, 6, 8 bu oksijen de oktete vardı. Yani mutlular, sıkıntı yok. Her iki noktadan bir bağ oluşacağına göre ya da her iki elektrondan bir bağ oluşacağına göre bu arkadaşların çizgi bağ formülü bu şekilde gösterilir. Azot için aynı şeyi yapacak olursak 7 idi. 2'ye 5 değerlik elektron sayısı. Sembolün gösterimi, Lewis formülünün gösterimi 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Yani bu arkadaş 3 bağ yapacaktı. Diğer azot da aynı şekilde 3 bağ yapacak arkadaşlar. O zaman azotlar yan yana geldiklerinde bağ yapacakları üçer elektronu ortaya koyarlar. 1, 2, 3. Bu da aynı şekilde 1, 2, 3. Her 3 noktadan, her iki noktadan bir bağ oluşacağına göre 1, 2, 3 çizgi bağ formülünün gösterim şekli bu. Ortaklanmamış elektronları da göstermek istiyorsak bu şekilde, yine aynı şekilde azotta da bu şekilde göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. C2H6 farklı elementlerle molekül bir araya getirilecekse, molekül oluşturulacaksa, bileşik oluşturulacaksa. Mesela C2H6 2 karbon ve 3 tane hidrojenden bir bileşik meydana gelmiş. Hemen karbon ve hidrojeni inceleyecek olursak karbon 2'ye 4'ten 4 tane Bağ yapmak isteyecek. 4 tane değerlik elektron sayısı 4. 4 tane noktası var. 4 bağ yapar. Hidrojen ise 1 tane noktası var. 1 tane değerlik elektronu var. 1 bağ yapacak. Çok bağ yapan arkadaş merkez atom olacak. Yani merkeze getirilecek. O zaman <clears throat> karbonları merkeze almak zorundayım. Karbonları merkeze aldıktan sonra karbon 4 bağ yapar demiştik değil mi? Karbon 4 bağ yapıyorsa 4'ünü de etrafına yaydı. 1, 2, hatta şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. Bu 4 bağdan 3'ünü, daha doğrusu birini diğer merkez atom olan karbonla yaptı. Geride ne kaldı? Her bir karbon için 3'er tane bağ kaldı. O zaman bu 3'er tane bağ da birer hidrojen gelecek. Çünkü hidrojenler bir bağ yapıyordu. Her bir hidrojen bir bağını karbonla yapacak şekilde birinci karbon bitti. İkinci karbonda 3 hidrojen geldi ve toplamda karbon 4 bağ yaptı. Her bir hidrojen de birer bağını karbonla birlikte kullandı. Çizgi bağ formülü gösterecek olursak eğer her iki elektrondan bir bağ oluştu. O zaman karbonlar arasında bir ve diğer hidrojenlerle birer bağ olmak üzere toplamda 3, 4, 5, 6, 7 tane bağ oluşmuş oldu. Bileşiği inceleyeceksek formül açısından, Lewis formülü açısından ve bağ açısından ilk önce elementlerin değerlik elektron sayılarını, kaçar tane bağ yapabileceklerini, kimin merkez atom olacağını inceleyeceğiz. Devam edebiliriz. C2H2 diyor. Çizgi bağ formülünü gösteriniz. Gösterelim. 1. Elementlere bak. Karbon ve hidrojen. Karbon 6, hidrojen 1. Bu arkadaşın değerlik elektron sayısı 4. O zaman karbon 4 bağ yapar. Hidrojenin değerlik elektron sayısı 1. O zaman hidrojen 1 bağ yapar. 4 bağ doğal olarak merkez atom. Bu ise 1 bağ yapacak. 2 tane mi karbon var? O zaman merkeze 2 karbon yerleşir. Merkez 2 karbon. Her bir karbon 4'er bağ yapmak mı isteyecek? 1, 2, 3, 4. Şöyle yapalım. Toplamda elimde kaç hidrojen var? 2 hidrojen var. O zaman 2 hidrojen varsa 2 karbona da birer tane hidrojen olacak şekilde eşit paylaştıralım. O zaman karbonlar birer bağlarını hidrojenler için mi kullandı? Hidrojenler bitti, karbonlar da bitti. Şimdi yapılacak olan bağlar kaldı. Neden? Çünkü karbon 4 bağ yapacaktı. Karbon bağlarından birer tanesini hidrojenlere kullandıktan sonra her bir karbon için kullanılacak kaç bağ kaldı? 3. Bağlardan birini de birbirleriyle yaptılar. Kaç bağ kaldı? İkişer bağ kaldı. Başka hidrojen veya başka element var mı karbonla bağ yapacak? Yok. O zaman kalan bağları da birbirleriyle yapacak karbonlar.
İşte bu kadar. Sonuç olarak karbon 4 bağ yaptı mı? Evet. Üçünü kendileriyle aralarında birer tanesinde hidrojenlerle. Her bir çift elektrondan bir bağ oluşuyorsa o zaman göstereyim. 1, 2, 3 karbon, bir diğeri hidrojenle, bir diğeri hidrojenle. İşte bu kadar. Yapmamız gereken bir önceki örnekte C2H6 idi. Yani 2 karbona 6 hidrojen vardı. Merkez atom olan karbonlara 3'er tane hidrojeni paylaştırmıştık. Ama burada 2 karbona 2 hidrojen düşüyor. Yani 1 karbona 1 hidrojen. Doğal olarak kalan bağları karbonlar kendi aralarında yaparak muhakkak 4 bağı tamamlamak zorundalar arkadaşlar. Devam edelim. Atom numarası 5 olan bor ve 9 olan flor elementler arasında oluşacak bileşiğin Lewis formülünü yazınız demiş. Hadi bakalım burada ne çıkacak? Burada borda çizgi bağ formülünü de istiyor olabilir burada. Bor 5 ise eğer 2'ye 3, yani değerlik elektron sayısı 3 olacak. O zaman bor 3 bağ yapar. Flor 9, 2'ye 7. Değerlik elektron sayısı 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karbonun açıkta ortaklanmaya hazır, bağ yapımına hazır bir elektron var. O zaman bu bir bağ yapar. Toplamda flor ve bordan oluşacak bir bileşikte 3 tane flor kullanmak zorundasınız ki yapılan bağ sayıları eşit olsun arkadaşlar. Buna göre bor geldi. Borun toplamda bağ yapımına katılacak 3 tane elektronu var. 1, 2, 3. Ortaklanmamış elektron çifti de yok. O yüzden eşit şekilde dağılırlar etrafında. Florlar geldi yerlerine ki onlarla bağ yapabilsin. Her bir flordan bağa katılacak bir elektron var. O zaman diğerlerinde hop şöyle koyduk. Bir diğer flor geldi ve bir diğer flor geldi arkadaşlar. Böylece aralarında oluşacak bağları da hemen yapalım. Bir florla, bir florla, bir florla. Bunların da ortaklanmamış elektronlarını da yerleştirelim. Hem Lewis formülünü hem de çizgi bağ formülünü de bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. O zaman formülleri yazarken dikkat etmemiz gereken değerlik elektron sayılarına bakacağız. Merkez atom kim ona bakacağız ve oluşacak olan, yapılacak olan bağ sayısı kadar bağı muhakkak moleküle yerleştirmek olacak. Dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar.